Asu hocam er diyor. Asu selamun aleyküm hocam. Ruhta erkeklik ve dişilik var mıdır? Açıklar mısınız? Biraz önce yanlışlıkla eksik gönderdim, özür dilerim. Evet, Asu evladım. Bu alem ahiret aleminin benzeri ve gölgesi ise <laughs> hiç değişiksiz, yine ruhlar da çiftli ve erkekli Allah-u Teala varlığından bunları yaratıyor. Şimdi burada biz çok derin manalara gider, insanların kapasitelerini aşar, aşar ve böyle kelimelerin de söylenmesi doğru değildir. Allah-u Teala'nın şu kadar söyleyelim ve kapayalım burayı. Yaratıcı kudretiyle kendi zatından bir cüz'i verdiğini dişi de yaratır, erkek de yaratır. Lahut aleminde yarattı zaten ruhları. Bak, lahut aleminde. Orada erkeklerde, dişilerde ayrı. Yoksa orada erkeği yarattı da buraya getirdi dişi olarak koymadı. Çünkü herkesten ayrı ayrı ahitleşti. Kadının kadınsal duyguları, erkeğin erkeksel duyguları ve bunların bu şekildeki ahitleri kendilerine kader oldu. O kadar bir yeter. Evet, yine buranın kadını ahiret aleminde kadındır. Ve buranın kadını ahiret aleminde Allah-u Teala'nın yarattığı bazı huriler ve gılmanların kraliçesidir. Kraliçesi. Sebebi Allah-u Teala'nın o insanda ruhu olduğundan, o cüz'isi olduğundan, onlarda ruh ve o cüz'isi olmadığından yine kadın eşrefil mahluk orada, onların da kraliçesi. Evet ve yine her ne kadar Allah-u Teala gılman ve e, hurileri böyle övüyorsa, mesela insan yüzü görmemiş veyahut bir cinni değmemiş ve bir tornadan çıkmış gibi diyorsa da onlarda cazibelik yoktur. Yine dünya kadınında ruh olduğu için cazibelik vardır. Bunlar bambaşka, onları görmeyenler bunları bilemez. Bilemez. Biz de gördüklerimizi insanlara anlatmaya çalışıyoruz. Evet. Arzu.